Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video hazırlıyoruz. Bu video ıspanak ilaçlaması ile alakalı. Ispanak üretim süreçlerinin önemli detaylarından biridir bu aslında. Sadece ıspanak ilaçlaması değil, ıspanağın üretimi, ekimi, dikimi, ilaçlaması, sulaması, toplaması hepsine buradan ulaşabiliyorsunuz aslında. Sadece ıspanak için değil ve diğer tüm bitkiler için de oynatma listelerini bulabilirsiniz. Kanalımıza girdiğinizde ya da açıklamaya girdiğinizde ya da kartlarda bütün oynatma listelerine ulaşabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince elimizde bulunan tüm bitkilerin üretim süreçlerini size aktarmaya çalışıyoruz. Sizin ihtiyacınız olan hangisi ise kanalımızda bulabilirsiniz. Eğer kanalımızda sizin ihtiyacınız olan bir şey yoksa da lütfen bize bunu mesajlarda, yorumlarda ya da herhangi bir sosyal medya hesabından aktarabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince onları size çekmeye çalışıyoruz. Şimdi ıspanak ilaçlamasıyla devam edelim. Ispanak ilaçlamayı ilk olarak nasıl yapıyoruz derseniz ekim işlemlerinden hemen sonra ıspanak sulaması yapmıştık. İsterseniz sulama yaparken ilaçlama yapabilirsiniz. Bu ilaçlamayı niçin yapıyoruz derseniz de bu yabancı otlardan korunmak için aslında. Yani diğer videolarda olduğu gibi, diğer üretim şekillerinde olduğu gibi yabancı otlardan kurtulurken tek tek kazıyorduk, malzeme yapıyorduk ya da aralarını sürüyorduk vesaire ama ıspanakta makineyle attığımız için herhangi bir yerden böyle otlar çıkmış oluyor. Ve bu yabancı otlarla mücadele edebilmek için de ilaçlama yapıyoruz. İlk olarak yaptığımız ilaçlama yağmurlamadan vermek. Yani yağmurlamadan o gün suladığınızda, ekimden hemen sonra suladığınızda yağmurlamadan ilaçlama yaparsanız yabancı otların çıkmasını engelleyebilirsiniz. Diyeceksiniz ki niye ilaç kullanıyorsunuz? İlaç olmadan olmaz mı vesaire. Tamamen Tarım Bakanlığı'ndan onaylı ilaçları tercih ediyoruz. Sizin toprak yapınızı, ikliminizi ve ıspanak bitkisini iyi bilen ziraat mühendisine danışarak hangi ilacı kullanmanız gerektiğine ulaşabilirsiniz. Bizim bu konuda yetkimiz olmadığı için bu konuyla alakalı bir bilgi vermiyoruz. Bizim de danıştığımız ziraat mühendisleri var. Eksik kaldığımız yerde, bilmediğimiz yerde onlara danışarak üretim süreçlerimizi hızlandırıyoruz. Bu şekilde ilaçlama yapıyoruz. İkinci ilaçlama veriliyor mu? Bir daha ilaçlama oluyor mu derseniz de bu sefer de ikinci ilaçlamayı biraz daha büyüdüğünde, yeşillendiğinde yapabilirsiniz. O ilaçlamada mantar hastalığından korunmak için de aslında. Ya bu ilaçlama şart mıdır? Değildir. Mesela biz tarlamızda bir yere ıspanak ekmiştik. Bunu size anlatmıştık. O ıspanak tarlamızda ilk ilaçlamamızı yaptık. İkinci ilaçlamamıza gerek yok diye düşündük. Ve ıspanak tarlamızın etrafında bulunan komşular ya da oradan geçen komşularımız dediler ki sizin ıspanağınızda hastalık var. Bu hastalıktan korunmak için ilaçlama yapmalısınız. Yoksa ıspanak kaybedeceksiniz diye uyarıda bulundular. Ve biz de hemen o tarlaya gidip hastalığı gördük. Hastalığa çözüm bulmaya çalıştık ve ilaçlama yaptık. Ve bu şekilde sizin eğer hastalık biçiminiz olursa, her zaman söylediğimiz gibi eğer ikliminiz farklıysa, toprağınız farklıysa hastalık da ilaçlama da tamamen değişiklik gösterebilir. Ispanak bitkisinin hastalıkları genelde bellidir. Yani 3 aşağı 5 yukarı orada ne olacak, burada ne olacak diye bellidir. Ama dediğimiz gibi ıspanak bitkisi de olsa, başka bitkiler de olsa sizin hastalığınızın ne olduğu, hangi durumlarda neye ihtiyacınız olduğunu sürekli kontrol ederek görebilirsiniz. Ya kışın böyle sürekli her gün yazdaki gibi sabah akşam tarlaya gitme durumu olmuyor. Yani biraz daha aralıklarla gidiyoruz. Sürme süreci oluyor, sürme sürecini hallediyoruz. Başka işimiz oluyor, başka işimize gidiyoruz. Ama bu sefer çok fazla kontrol edemediğimiz için Komşularımız bize yardımcı olmuş oldu. Hiç kimsenin olmadığı bir yerde tarlanız varsa tarlanıza sık sık giderek buna bakabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ne olursa olsun baktığınız zaman verim alabiliyorsunuz. Diğer türlü illaki bir problem çıkıyor ve kayıp yaşayabiliyorsunuz. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun haricinde başka hastalıklarla karşılaşırsanız ona göre ilaçlama yapabilirsiniz. Bu ilaçlamaları nasıl yapıyoruz derseniz de ilk olarak yaptığımız ilaçlama yağmurlamadan, yağmurlama sistemiyle tarlamızı sularken oradan ilaçlama yapıyoruz. Kaç dönüm tarlanız varsa, kaç seferde suluyorsanız ona göre ölçüm yaparak tarlanıza atabilirsiniz aslında. İkinci ilaçlamayı da sulamadığınız zamanda da ilaçlama makineleri yapabilirsiniz. Genellikle böyle traktörün arkasına takılır, böyle arkalarında bir demiri vardır, böyle açılır ve bütün tarlayı ilaçlayarak ilerler. Bu şekilde daha çabuk bitirirsiniz. Hem de çok fazla zarar vermemiş olursunuz ıspanağa. Siz istediğiniz yöntemi tercih edebilirsiniz. Bizim yöntemlerimiz bu şekildedir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.